Bak kızım bak. İkisi geçiyor. Bak Melisa.
Yeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Ulm şehrine geldik. Ulm şehrinde buradaki kültürel yerleri tanıtacağım sizlere. Buradaki kilise ve yeni yıl hazırlıklarını onları tanıtacağım, onları göstereceğim.
Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying, love it if you wanna go, I'm down.
Böyle bir yerler arkadaşlar. Yeni yıl çam ağaçları hazırlanmış artık burada yeni yıl hazırlıkları başlamış. Bugün pazar. Pazar Almanya'da çoğu yerler kapalıdır. Bu mağaza türleri ama kahve işte simit yerleri açık arkadaşlar. Böyle buranın şeyi bu. Bunların kültürü bu. Pazar günü dinleniyorlar. Akşam oldu mu burada ışıklar yanar. Evet, ışıklandırmalar da yapmışlar. Ulm arkadaşlar Stuttgart'tan sonra gelen Baden Wurtenberg bölgesinin ikinci büyük kasabası. Konum olarak burası güney kısmında kalıyor Stuttgart'a. 80-90 kilometre uzaklıkta. Ve nüfus yoğunluğu 120 bin. Belki daha fazladır ama kitapta 120 bin diye yazıyor. Öyle okudum. Binalara bakın arkadaşlar, nasıl mimariye.
Azıcık daha yanına git çocuğum. Çabucak çekti.
Heh. Evet, katedraller burada ama burası da tadilatta herhalde. Şuraya bak, merdivenler falan hepsi yapılmış. Boya mı yapılacak, tadilat mı yapılacak artık? Ne yapılacaksa. Bunların tuğla tadilatları yapılıyor. Evet, dış kısmında. Buranın konumundan bahsederken arkadaşlar burada Tuna Nehri'nin geçtiği güzergah, yani Tuna Nehri bu Ulm şehrinden geçiyor. İki kola ayrılmış durumda burada. Bugün tabi geziyoruz buralarda. Tarihi evler var. 1780 yılında yapılmış. Bu ev 1780 yılında yapılmış arkadaşlar. Ağaç ev komple. Bakın bu dış tarafı böyle görünüyor ama.
Say it, wanna go, wanna go.
İşte dediğim gibi burada kafe tarzı şeyler açık. Mağazalar kapalı. Burası hareketli.
Ana bu atın yanında çıkmış çekmez ya.
Ha? Ulm burası farklı bir şey yani. Farklı bir şehir.
Nerede?
Bak hava var orada.
Aa bak bak. Ata bak, ata önünde.
Ne varmış?
Ata bak ata.
Ha?
Ata kızım.
Ne varmış oğlum? İyi varmış.
At nerede? Orada.